otuz beş yıllık sınav deneyimiyle Sınav İleri Kurs Aydın'da tekrar açıldı.
Aydın'da eğitim dünyasına yeni bir soluk geldi. on beş yıl aradan sonra yeniden açılan Sınav İleri Kurs, güçlü öğretmen kadrosu, yapay zeka destekli eğitim sistemi ve modern fiziki şartlarıyla öğrencilerini yeni dönemde karşılamaya başladı.
Hepimiz çok heyecanlıyız. Güzel bir yıl olacak bizim için. Şöyle söyleyebilirim. Sınav on beş sene sonra tekrardan Aydın'da otuz beş yıllık deneyimiyle, güçlü öğretmen kadrosuyla öğrencilerimize hedefleri ve hayalleri doğrultusunda ulaşabilecekleri en üst seviyelere ulaştıracağız.
Gözde Vardar, kurumun yalnızca eğitim kadrosu değil, fiziki yapısıyla da öğrencilerin gelişimine uygun tasarlandığını vurguladı.
Burada öğrencilerin fiziki açıdan faydalanabilecekleri nezih, ferah bir atmosfer söz konusudur. Öğrencilerin geniş bir bahçe alanı, temiz bir kantini faydalanabilecekleri ve on altı kişilik sınıflardan oluşan bir atmosferi söz konusudur.
Vardar, Sınav İleri Kurs'un eğitim verdiği öğrenci gruplarına da değindi.
Burada lise kademesi dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarım, bunlara ilaveten de mezun gruplarım eğitim almaktadırlar.
Kurumun eğitim planlamasında ders saatlerinin önemine değinen Vardar şunları söyledi.
Benim lise grubum ve mezun grubu öğrencilerim kurumumuzda haftalık yirmi dört saat eğitim alacaklar. Şu an hızlandırma dönemimiz başlamıştır. Hızlandırma dönemimizde ise haftalık hem on ikinci sınıf hem de mezun gruplarım haftalık otuzar saat eğitim alacaklar.
Gözde Vardar, kursun en büyük farklarından birinin güçlü yayın desteği olduğunun altını çizdi.
Yayınlar e, sınavın otuz beş yıllık e, tecrübesiyle hazırlanmış yayınlardır. E, toplamda e, okuyan grup ve mezun grup öğrencilerimize yıl içerisinde e, farklı kaynaklardan elli adet sınav yapılacaktır. E, bunlara ilaveten de dört adet üç dört beş All Star altyapısıyla hazırlanmış toplamda elli dört adet e, sınav gerçekleştireceğiz. E, öğrencinin yayınları bize aittir. E, herhangi bir dışarıdan yayına ihtiyaç duymayacaktır. Yayın desteğini biz sağlayacağız.
Sınav İleri Kurs'un teknolojiyi eğitimle buluşturan özel bir çalışması da bulunuyor.
Öğrencinin girmiş olduğu deneme sınavlarının sonuçlarına göre yapay zeka destekli, kişiye özel yani isme özel deneme sınavlarındaki yaptığı netlere ve yanlışlara göre, seviyelerine göre yıl içerisinde iki adet kitap hazırlanıp kendilerine teslim edilecektir. Buradaki amaç da öğrencinin gelişimini desteklemektir.
Gözde Vardar, kurumun sadece sınıf içi değil, dijital eğitim desteğiyle de öne çıktığını belirtti.
Bu bahsettiğimiz imkanların yanında öğrencilerimize sunabileceğimiz dijital bir platformumuz söz konusu. Bu dijital platformda öğrenci canlı dersler desteği, Toplu konu tekrarları ve bunun yanında yedi yirmi dört edinebileceği soru çözümleri söz konusudur.
Vardar, sözlerinin sonunda kurumun genel vizyonuna vurgu yaptı.
Y K S'de gözü yükseklerde olan mezunlarımız için ilk on bine girmiş mezunlarımıza yüzde on, yüzde yüz indirim, on bin ile yirmi bin aralığındaki mezunlarımız için yüzde seksen, yirmi bin ile otuz beş bin aralığındaki mezunlarımız için yüzde altmış beş indirimlerimiz söz konusu. Diğer gruplarımız, ara gruplarımız içerisinde de lansmana özel ekstra indirimlerimiz söz konusudur. Gözü yükseklerde olan, başarıyı hedefleyen, seçkin kadroda uzman deneyimin kanatları altında olmak isteyen tüm öğrencilerimizi Aydın Sınav İleri Kurs'a bekliyoruz.